Gazze'de ateşkes ilan edildi. İsrail artık rahat duruyor diye düşünüyorsanız yanılıyorsunuz efendim. Çünkü Netanyahu hükümeti kana henüz doymadığını her fırsatta gösteriyor. Ateşkesi ihlal eden İsrail ordusu Gazze'deki birçok noktaya yine bombardıman düzenledi. Çoğu çocuk ve kadın, 26 Filistinli ateşkese rağmen katledildi.
İsrail önce Lübnan'ın güneyini vurdu, ardından Gazze'de ateşkesi ihlal etti. Gazze'deki saldırıda çoğu çocuk ve kadın 26 Filistinli hayatını kaybetti. İsrail dünyanın gözü önünde Gazze'deki katliamlarını sürdürdü. Ateşkes dün öğleden sonra Gazze'nin kuzeyinde ihlal edildi. İsrail güçlerinin düzenlediği saldırı sonrası Baptist Hastanesi'nde kan donduran bu görüntüler kaydedildi. Enkaz altından çıkarılan yaralılar hastaneye getirildi. Sadece ilk yardım yapılabilen Baptist Hastanesi'nde yaralı çocukların çığlıkları dinmedi. Gazze Sağlık Bakanlığı düzenlenen saldırıda kadın ve çocukların da bulunduğu 26 kişinin hayatını kaybettiğini, 40'tan fazla kişinin de yaralandığını duyurdu. İsrail saldırılarını Lübnan'da da sürdürdü. İsrail, Lübnan'ın güneyindeki Hizbullah'a ait olduğunu iddia ettiği binalara hava saldırıları düzenledi. İsrail yaptığı açıklamada Hizbullah'ın altyapı faaliyetlerine hedef aldığını açıklarken saldırı anları kameralar tarafından kaydedildi.